Çağıralım mı ikinci konuğumuzu da?
Hemen direkt girsin arkadaşlar. Sahte ilkokul öğretmenimiz. Alalım lütfen hanımefendiyi. Bakalım tanıyabilecek misiniz?
Evet, Muazzez Hanım geliyor ikinci konuğumuz. Bakalım tanıyabilecek misiniz kendini, kendisini?
Aa, aa, bak benim resmim de var.
Ya.
Aa, ay hocam.
Kızım.
Bak resmim de var. Allah'ım ya Rabbi.
Merhaba.
Merhaba yavrum.
Bak.
Anlatın o resmi.
Babaanneciğim resmi anlat diyor, resmi.
Çok az duyuyor. Ben de o yüzden geldim. Öyle diyebilirsin.
Çok az duyuyor da iyice gitti kulakları.
Ah canım.
Ben o yüzden geldim yanında.
Ne hocasıydınız?
Babaanneciğim ne hocasıydın diye soruyor Muazzez Hanım.
Hocalık yaptım tabii. Senin, senin, senin öğret, İlkokul öğretmenindim kızım.
Biliyorum da ne hocası? İlkokul galiba. Aha. İsminiz?
Ee, Tevhide.
İs, ismini soruyor babaanne.
Tevhide.
Tevhide Hanım.
Yok, düşünüyor ama çıkmıyor. Maalesef çıkaramadı. Evet, tüm hafızayı kontrol ediyor şu anda Muazzez Hanım. Hard disk taranıyor ama sonuç yok maalesef. Nasıl olsun ki?
Nasıl hatırlıyor Muazzez Hanım'ı bir anlatsın.
Ee, Muazzez Hanım'ı nasıl hatırlıyorsun babaanne?
Bir anlatsın Tevhide Hanım.
Bir anlat, anlatır mısın bize?
Çok güzel şarkılar söylerdi. Her makamı da bilirdi.
Çok güzel şarkılar söylerdi. Bütün makamları bilirdi. Sınıfta ben ona ara sıra okuturdum.
Ay.
Çok güzel bir sesi vardı.
Şey değil ama bir kere zayıf verdim ben ona çünkü çok yaramazlık yapmıştı.
Ay, ilk ilk duygulu anımızı yaşıyoruz galiba.
Evet değil mi? Ben de şu an o kadar çok anlatıyor ki babaannem
Ama ben ona bir kere
Ay.
çünkü.
zayıf verdim. Bir kere zayıf vermiştim.
Aa,
Neden?
Yaramazlık yaptıydı.
Neden?
yaramaz.
Neden, neden diye soruyorlar babaanne, neden, neden?
Hayır.
Yaramazlık yaptı diyor.
Sınıfı çok eğlendiriyordu. Şarkılar, türküler, haylazlık yaptılar diye
Ha.
Bak.
bir kere veriverdim.
Ya bak.
Evet, kızım benim.
Yapardım ya muzipten tabii.
Zayıf da almışsınız. O resmi saklıyor mu hep?
Tabii tabii, saklar bize çok anlatırdı.
Bak duvarımdan hiç indirmedim resmini.
Bak görüyor musun?
Çok güzel hafızası var da.
Duvarımdan hiç indirmedim kızımın resmini.
Bak. Buyurun.
Ay, çok tatlı.
Şeyde der misiniz? Ee, sen beni sanki hatırlayamadın gibi kızım.
Ayağınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık diyor babaanneciğim.
Ayağınıza sağlık.
Sen beni hatırlayamadın mı kızım?
Hatıralar sarmış dört bir yanımı. Baktığım her yerde izin duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de.
Hocam yani
<laughs> Ne desin şimdi kadıncağız?
Ben çok yaşlandım, çok yaşlandım.
Tabii çok de yok yaşlandın değil. Çok değiştiniz tabii.
E ben de gençliğimde güzel kadındım.
Ben de öyle. Ben de.
Senin gibi bak sen yine çok güzelsin kızım.
Ben de sağ ol bir tanem hocam. Sağ ol.
Biraz ağlayabilir misiniz duygulanıp da şöyle?
Resmi olsaydı
Ay keşke hiç
Ya
değil mi?
aklımıza gelmedi.
ya ah bilemedim.
Değil mi?
Keşke fotoğrafını... Ah kıyamam.
Eski fotoğraf olsaydı belki de şey olurdu.
Gel bir sarılayım sana.
Kıyamam ya, çok duygu.
Gel kızım. Ay yavrum.
Hocam vallahi bak
Ay çok hoş.
Çok sevindim, çok sevindim.
yani sizin öğrettiklerinizle biz buralara geldik hocam.
Kızım sana da teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Allah bin kere razı olsun.
Tamam, güzel. Öğretmenimizi alalım artık arkadaşlar programdan. Daha fazla zorlamayalım Muazzez Hanım'ı. Ay o da ne yapacağını bilemedi yazık. Tanıyamadım dese kırılacak kadın diye üzülüyor.
Gözü kaldı.
Kaldı kaldı.
Ne güzel bakıyor.
Şimdi üçüncü konuğumuzu alalım. Turgut gelsin. <laughs> Ama şarkı söyleyerek.
Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Ben de bir zamanlar severdim ama seninki düpedüz vurgun sayılır.
Ah ah ah.
Ay. Ama
Hoş geldiniz efendim.
Efendim, efendim sevgiler.
teşekkür ederim.
Canım, canım, canım.
Hoş geldin.
Nasılsın Muazzezciğim?
Tanıyamadı çünkü tanıyamaz da zaten. Ama bakışlar çok iyi. Kim bu yahu diyor şimdi.
Ay ne güzel de söyle.
Öyle güzel bir giriş yaptınız ki yine yine
Çok güzel bir
Ah,
yine.
ses.
estağfurullah.
Evet Turgut, top sende artık. Ben kimim diye sor.
Çok memnun oldum.
Muazzezciğim tanıyabildin mi?
Sanki böyle bir sima yabancı gibi değil.
Nereden peki? Nereden olabilir?
Okuldan olabilir.
Evet, okuldan. Ama şöyle söyleyeyim.
Sanki çocukluğunu böyle yüzün hatırlıyor gibi.
Hmm.
O zamanlar saçlarım vardı de tabii Turgut.
Evet tabii canım, saçlar böyle değildi.
E, gayet tabii, gayet tabii. Ben onu tabii
Böyle böyle falan onlar. Fakat şey, şunu söyleyeyim, aynı sınıfta değildik.
muhakkak.
Aynı okuldaydık. Ama maşallah yine de e, Turgut Muazzezciğim.
İsminiz?
Haylaz Turgut hatta.
Bana hatta Haylaz Turgut derlerdi.
Ha, yatılı mıydınız?
Çok ciddi haylaz. E, yatılıydım.
Hmm.
Yatılıydım.
Ah canım benim ya. Nasıl tanımaya çalışan gözlerle bakıyor. Bakar mısınız?
Ve simaen sanki hatırlıyorum.
Değil mi? Çünkü bir ara birlikte okuduk. Bir yıl kadar falan.
Hangi sınıflardaydı hatırlıyor musunuz?
Öyle mi?
Ee, sanıyorum E şubesi.
Hmm.
Ee, Kemal vardı de Turgut, yakın arkadaşımız. Sen, ben, Kemal çok yakındık.
Kemal, Kemal de bizim çok yakın arkadaşımızdı. Kemal, Kemal'i hatırlamış olman lazım belki.
Hatırlıyorum yani. Yani hepsini görsem de hatırlarım.
Çok meraklıydı.
Beyefendi kim?
Ah, tanıştırmadım ne olur.
Ya onu tanışmadık onunla.
Ee, oğlum, oğlum, oğlum.
Ay maşallah.
Ya, bu delikanlı benim oğlum.
Maşallah.
Şey de şey de bir de İnci vardı de. Hatırladınız mı diye sor Turgut İnci'yi.
Bir de İnci aklıma gelmiş.
İnci tabii.
İnci, evet İnci vardı. İnci, hatırlayabilir miyim İnci?
Evet.
Ay canım benim Muazzezciğim. Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ay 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 ay.
Ne oldu? Ne oldu? Ha.
<laughs> Şey de <laughs> doktor arada e, yürümemi söyledi de içimden geldiği zaman.
Ya doktor bana ara sıra yürü dedi.
Ha iyi yaptınız o zaman.
Tabii tabii şu şeye iyi geliyor.
Aa, ama iyi yaptınız.
O beldeki omuz şeyleri düzeltiyor.
İçecek bir şey falan da ister misiniz? Ha.
Belinde bir problem var.
İyi iyi.
Yürü dedi bana.
İyi iyi iyi.
Ee,
Çok iyi
Batarya.
küçük bir, evet evet
yapmış.
İyi iyi şimdi iyi.
ameliyat da geçirdi ama ara sıra yürümesi gerekiyor.
Ha.
Oturayım artık.
Babacığım lütfen.
Tamam oğlum, tamam bir panik yapma.
Çok, ama bu kadar çok dolaş...
İyi. Ya ama doktor söyledi.
Nasıl yapmasın, nasıl yapmasın?
Bu kadar demedi ama.
Bu kadar demedi ama.
Muazzezciğim çok üstüme düş.
E haklı ama ne yapsın?
Aman aman
Bir tane
Tamam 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 tamam.
aman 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 bir şey olmasın da burada.
kıymetli babası var yani.
İyiyim iyiyim iyiyim.
Bir şarkı söylersem iyi gelir de Turgut.
İzin verirsen bir şarkı bir şarkı söyleyeyim de e, geçsin ne olursa.
Okusana.
Of. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun
Evet, o oğlumuz da dizlerine vurarak böyle bir ritim tuttursun.
gözlerimin rengini.
Eşlik etsin şarkıya. Evet.
Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara.
Biraz Muazzez Hanım'a da söylesene Turgut.
O gözler bir
Katılsın o da.
Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı dizlerine
hmm, ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşla.
dayasaydım taşlara.
Oh ya, oh belim, bıkınım, her yerim, omuzlarım.
Çok tatlı. Ay çok güzel.
Of, yirmi beş yaşına indim Muazzezciğim ben.
Oh ilaç oldu size. Oh yaşasın.
Oh iyiyim iyiyim.
Ah, yaşasın.
Ağzına sağlık.
Ay çok iyiyim ya. Muazzezciğim sen bir şey sordun, orada kalmıştık ya. Neydi? Çok özür dilerim ben şarkıya girmeden.
Ne iş yapıyorsun?
Ha ne iş yapıyorum?
Esnaflık yaptın Turgut ama e, sanatı da hiçbir zaman bırakmadın.
Ee, uzun yıllar şeyde Perşembe Pazarı'nda batarya matarya işte o şeyler falan.
Ya onlardan ha.
Ee, esnaflık yaptım ama sanatı da hiç bırakmadım.
Ay maşallah.
Ee, ayrıca senin yine çok seveceğini ümit ettiğim, umduğum, geçtiğimiz yıl Etiler Türk Müziği Topluluğu adı altında bir topluluk kurdum.
Ay ne güzel.
Etiler Musiki Korosu'nun
Helal olsun sana. Helal olsun.
Koroda.
başkanlığını ve kuruculuğunu.
Ay çok.
Ay ne kadar güzel.
Evet.
Ben geleyim oraya bir gün.
Şeref duyarım.
Birazcık ağla bence Turgut. Çok eskilere gittim, çok duygulandım de.
Ne kadar güzel anılar.
Babacığım.
Oğlum dur birazcık ya. Muazzez'i kaç sene sonra gördüm.
Babacığım tamam ama niye şimdi ağlıyorsun? Yayındayız. Ağlama.
Siz de böyle duygulandınız mı?
Ha?
Siz de böyle duygulandınız mı? Oo.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.